Öngörüde uzmanlaşıyoruz Nazlı Hocam sayesinde. Evet, çünkü o sadece doğum saati bulma deyince biz orada sadece doğum saatiyle uğraşıyoruz sanıyorlar. Gelecek öngörü, ileri seviye. Bana hep soruyorlar hocam sizin ileri seviye eğitiminiz var mı? Var. Gülgün Hoca ile yaptım 8 haftalık, bence harika bir ileri seviye. Yani. Tamam, çok konuştum. Kime geçiyordum? Kimde sıra? Yengeç bitti, aslan. Dinle. Doğum öncesi tutulma burcun eğer aslansa, biraz önce bir sürü arkadaşa söyledim. Bu hayattaki ruhsal göreviniz kendinizi parlatmaktan korkmamak. Eminim siz böyle içe kaçan ruhlarsınızdır. Bakın, yükselen aslan, güneş aslandan bahsetmiyorum. Doğum öncesi tutulma derecesi aslanlardan bahsediyorum. Kendini içine kaçanlardan, kendini kapatanlar, kendinden korkanlar, kendini parlatmaktan, ön plana çıkmaktan, sahneye çıkmaktan korkanlar. Halbuki sizin buradaki göreviniz kendini parlatmaktan korkmamak. Büyük ihtimalle ataların bu korkuyu yaşamışlar. Sen de bunu alarak